Ana. Adamı gördüm kamyon için, kamyon oradalar bir tane. Bir tane burada var. Dadi.
Ya git başımdan ya. Çekil lan kenara. Golf oynuyoruz burada ya. Arabam geçecek lan burada.
Dadi, dadi, onun. <laughs> Ben adam var. Dadi, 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 dadi. <laughs> O çok iyi. Çok iyi.
Allahu Ekber.
Onunu satayım. Adam yüzüme roket atar attı. Geri zekalı. Bir tane şurada var.
Abi üçü de bize bakıyor ya.
Alanla gitme.
Öldüm ben. Git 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 lan git.
Gitme.
Git lan git.
Gitme. Bana lazımsın, gitme. <laughs> Ananı bunu. Aa. Neresin lan? Eğim meyim yok mu oğlum? Dürbün mürbün aç. Ana adam beni aldı götürüyor.
This is the end.
Adam aldı beni götürüyor. <laughs> Adam beni aldı götürüyor.
Hold your breath and count to ten.